Doğru. Şunu ye, şunu ye.
Böyle biraz
<gasps>
hocam sen benim taktiği biliyor musun?
Çok tanıdık geliyor.
Ya hak.
Oo hayır. Sen ne yapıyorsun bana? Oyunu falan sildireceksin herhalde. Evli olduğunu bilmesem kendimden bile korkarım. Öyle tehlikeli bir adamdır.
Abi dur musun? Şey alsana ya. Hocam. Devam devam devam.
Ya gidin gidin gidin.
Devam.
Ve
Basten adamdır. Basten adamdır.
<laughs>
Basten Allah belanı vermesin. Dur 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 dur.
al.
Oo.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Karşımda muhteşem kıymet verdiğim harikulade bir adam var. Bu adam kim? Antep'in gururu, hem fırıncı hem e-sporcu Ahmet Karahan. Bu adamla biz bir yıldır tanışıyoruz yaklaşık ve ekibimin en kıymetli üyelerinden, yöneticilerinden, çok sağlam bir oyuncudur ve 31+1 yaşındadır. Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk reisim de yaşımı söylemeseydin iyiydi ya.
<laughs> Olsun be abi, kanala gelen en yaşlı kişi değilsin.
<laughs> Eyvallah. Yo Hasan abi var.
Doğru doğru. Hasan abi zaten şu an ulaşamayız abi. Huzur evinde Hasan abi.
Ya abi belli bir saatimiz var bizim ha.
Doğru söylüyor. Yetiştireceğim, sana de yetiştireceğim.
Eyvallah reis.
Abim ne var ne yok? Nasılsın? Özlettin kendini.
Allah'a şükür, Allah razı olsun reisim. Ekmeğimizdeyiz.
<laughs> Siz niye bu ekmeklere bu kadar zam getirdiniz ya?
Telefonunu çıkar bakayım.
Hani ben sinirleniyorum.
Abim şimdi her şeye zam geliyor. Yani ekmek göze batmamalı. Şimdi bir de temel ihtiyaç olduğu için ekmek göze batıyor.
Doğru söylüyorsun.
O kadar da zamlı değil hani.
Sen diyorsun ki ya insanlar ya seve seve ya da farklı yollarda almak zorunda. Geçirebildiğimize geçirelim. Doğru muyum?
Öyle demeseydik iyiydi ama.
<laughs> Helal olsun.
<laughs> Başarılar reis.
Eyvallah abi, sana da başarılar. Arkadaşlar Ahmet abi 1500'ler derecesi hesabı başkasına vermiş. Kendi sana vermiş. Ama oyunculuğunu zaten görürsünüz kendiniz. Anlatmaya gerek yok derken abi dur, kestaneyi çizdireceğiz. Hocam.
Abi ilk hatamızı sonlandırmak istedik ama.
Hadi bakayım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Vardır ya.
Sen ne yapıyorsun abi? Kendine gel. Elinin hamuruyla yaptığın işe bakar mısın?
Hiç sorma reis ya. Ya elime hamur bulaşmış ama neyse.
<laughs>
Vardır bir hikmet.
Hadi bakalım abi. Başlayalım. Hocam Ronaldinho bırakamadık. Abi Ahmet abiye karşı dengeli oynayacaksın. Yoksa var ya içinden geçer bırakır. Hiç affetmez. Valla kendini unların arasında bulursun bir anda.
Hı.
<laughs> Hocam.
Şimdi bir de nimetle uğraşıyorum reis. Hani böyle biraz
Doğru. Şunu ye, şunu ye. <gasps>
dengele gel diyecektim de Allah'a şükür.
Hadi bakalım. Abi fırıncılıkta güzel para var mı ya? Kanalı kapatsam gelsem.
Ya yok hocam yok, hiç bulaşma.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi hiç bulaşma. Bence de YouTuber'lık daha iyi ya.
Abi.
Uf.
Oo, bugün biz ne yapıyoruz? Hayırdır, şov peşindeyiz.
Vallahi bilmiyorum reis. Direksiyon sende, dümen sende.
Abi sen beni bir yıldır tanıyorsun beni değil mi?
Evet.
Evet, gördüğünüz arkadaşlar tanıyormuş.
Gördüğünüz gibi tanıdım.
<laughs> Aa, bunu yapmayacak.
O ne? O yanlış oldu hocam. Bir dakika, yanlış oldu.
Abi sen kalecin balından kaymakla mı yıkandı? Hayırdır?
Dedik ya videonun başında biz ekmeğimizdeyiz.
Doğru söylüyor.
Nimetle uğraşıyoruz. Olsun o kadar.
Abi bak emekçi adamın hali başka. Buyur abi. Ama girmiyor la.
Hocam o top çıktı ya.
La çıkmadı mı? Ben ekrana seksi bakış atıyordum abi.
Hadi bakayım. Yok mu bir kontra hatamız?
<laughs>
Vardır belki ya.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Geldi. Arkadaşlar biz Ahmet abiyle ilk tanıştığımızda bana dediler dur şu golü atsın ondan sonra konuşalım. Eline sağlık.
Hadi buyurun. Eyvallah reis.
Ahmet abiyle ilk nasıl tanıştık? Bizim Discord'a geldi. Bizim ekip üyeleri tokatlıyor. Bir değil iki değil herkesi tokatlıyor. Dediler ki Ahmet diye biri var. Şu golü sen ye, devam edelim.
Ya hocam olmadı ki. Sevincini yaşayamadık.
<laughs> İşte ondan sonra dediler oyna adam hani yaşı başta yerinde falan dediler, bana övdüler.
Eline sağlık reis.
Gel abi maç yapalım dedim. Tamam. Abi kaç kaç bitti maç?
Vallahi ondan sonrasını saymadım ben.
Ha. 10'a 0 gibi bir skor bitti. Yanlış hatırlamıyorsa.
Yo, bir tane atmıştım, bir tane esnemiştin reis.
Aha, özür dilerim. 10'a 1 gibi bir şey bitti arkadaşlar. Daha sonrasında bir daha yapalım dedik.
Yani.
Ya bak Hasan dedim. Ahmet abi öyle bir uzun topa bandı ki maç 3-3 bitti. Ben ama nasıl sinirlendim.
Çok da uzun değildi sanki ya.
Buyur abi.
Çok da uzun değildi sanki.
<laughs> Yok abi yok. Yani neye göre kıyaslasan kıyasla uzundu. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra ben Ahmet abiye söyledim ki keşke dedim düzgün oynasaydın 10 yeseydin daha iyi olurdu. Daha sonrasında Ahmet abiye uzun topu bıraktırdık. Ve muhteşem bir oyuncu olarak çıktı karşımıza.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ya ben bu oyunu azıcık öğrendiysem, yani azıcık oynayabiliyorsam bu Remzi Kamalak'ın sayesindedir. Net.
Estağfurullah abi, eyvallah canımsın.
Yoksa ben hala uzun topa devam.
Eyvallah abi. Biz arkadaşlar videolarda falan değil ekip olarak geceleri çok fazla maçlar yaptık. Hani taktiklerle vesaire çalıştık bayağı üzerine. İşte. Bir Tolga'yı öğretemedik Ahmet abi.
<laughs> Düzelecek gibi de durmuyor Tolga ama.
İnşallah düzelir be. Boş ver. <laughs>
Şu işleri bir halledelim. Düzeleceğiz bu hocam.
Doğru, doğru söylüyor. Abi sen bir arayla falan hayırdır ya, kendine gel ya.
Hocam daha bir de benim bu Campbell'la çıkmam var da. Campbell yok işte.
Sakin ol abi. Sen seviyorsun ha kel uzun boylular.
Aynen.
<laughs>
Hocam sen benim taktiği biliyor musun?
Hangisiydi o? Bir yıldır oynamıyoruz. Çok tanıdık geliyor.
Ya hak.
Çok tanıdık geliyor. Oo hayır.
Ha, oyuncuyu çekip sen içeri sert atıyordun değil mi?
<laughs> Aynen.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu taktik Ahmet Karahan'ın mıdır, Tolga Bekdemir'in midir?
Ya Tolga benden gördü hocam ya.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Tolga'nın tek taktiği Rashford'a her topu kullandırmak.
Doğru. Arkadaşlar Tolga işte Ahmet abinin, Hasan abinin benim taktikleri çala çala oyuncu oldu.
Pek oyuncu olduğu söylenilemez. O ne ya? Talan şut muydu?
Abi sen ne yapıyorsun bana? Oyunu falan sildireceksin herhalde. Sabahtan beri şu çektiği şutların hiç hani düzgün yanı yok. Yapma.
Offside hocam.
Var var. Offside var.
Offside.
Hocam dakika 39, kalecimizin 15 kurtarıcı falan var ama iyiyiz. Abi işte mübarek adam karşına gelince engel olamıyorsun.
Aynen. <laughs>
Adam emekçi bir kere.
Emeğimizin karşılığını alalım değil mi hocam?
Hadi bakayım. Abi sana bir soru. Anteplerin hepsine sorarım.
Buyur hocam.
Balcan kebabı mı daha güzeldir, baklava mı?
Balcan kebabı.
Öyle mi diyorsun?
Üzeri baklava.
Oo. <laughs> Abi al.
Hadi. Eline sağlık.
Üstüne biraz da Maraş dondurması. <laughs>
Of.
Hadi bakayım. Van Vieira Messi'ye bıraktı. Beckham, Van Basten.
Hadi be.
Abi hala Van Basten fetişin var mı?
Bıraksaydın güzeldi. Aynen. <laughs>
Allah'ım vazgeçemedi bir türlü Van Basten'den ya.
Abi Van Basten adamdır ya.
Aha geldi. Hayır. Hayır. Kendine gel. Kendine gel.
10 dakika momentu bu. Hadi be.
Bak sen bu tür şeyler kullanıyorsun ha. Biliyorum bu işi.
Remzi Kamalak'tan öğrendik hocam.
Aa, bitirmemiş bile. Abi düşürürsem gol bu arada, izle.
Düşmezse. Abi dolar düşer o top düşmez.
Abi dolar da düşmez. Alırım da topu, gole giderim.
Yo yo öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yapma be. Hocam baktığımızda TikTok Karahan 1506 reklamını yapıyoruz. Abi istersen Instagram adresini de verelim.
Eyvah.
İstersen dükkan reklamı da yapalım.
<laughs> Şey hocam ücret almayacaksan olabilir aslında da.
Olur abi, dükkanın konumunu söyle.
Ücret konusuyla tekrardan düşünelim bunu.
Yok ücret yok, dükkanın konumunu söyle.
Maksat ayağımız alışsın.
Evet. Hocam Ahmet Karahan'ın 7 şutu var. 5'i kaleye bulmuş. %79 isabetli pas oranı var. Baktığımızda şutta ve o topla sahip olmada bizden üstün. Ve bakalım. İkinci yarı bambaşka bir maç geçeceğe benziyor. Ahmet Karahan her an her yerde her şeyi yapabilecek bir potansiyele sahip. Hani evli olduğunu bilmesem kendimden bile korkarım. Öyle tehlikeli bir adamdır.
Abi dur musun?
<laughs> Ha arkadaşlar bir de Ahmet Karahan'ın şeyi var. Dul şeyi var. <laughs> Neyi denir ona?
Hocam çocuklar da izleyebilir yayını da.
Ha doğru. Dullar Ahmet abiye TikTok'tan yazabilir arkadaşlar. <laughs> Hayır.
Evet evet.
Abi.
Abi yapıyoruz bir şeyler ya, idare et.
Söylüyorum. Geliyorum abi. Sadda taktiğiyle geliyorum. Gel.
Abi öyle bir şey yok ki.
Gel. Oo.
Ya onu Tolga'ya atarsın hocam sen.
Aa, aga be. Ver ver. Bir hatalı top ver. Bir hatalı top ver. Geliyorum izle.
Zaman oynarım.
<laughs> Yatarım.
<laughs> Yatarım.
<laughs>
Çamura yatarım hocam.
Hadi bakayım. Hocam Beckham var. Bıraktı Gerrard'a. Gerrard. Ronaldinho. Vieira'yı gördü. Patrick Vieira gidiyor. Patrick Vieira. Hocam şöyle Gerrard'ı gördü.
Vurur.
Steven Gerrard.
Ben Vieira'yla Gerrard'la vurursun diye bekledim.
Abi.
Tüm konsantrasyonu ben ona sağlamıştım.
Bekle bekle.
Yok yok yok. Öyle bir şey yok. Çe alsana ya. Abi o top out muydu?
Doğru alması gerekiyordu abi. Lan nasıl out?
Outmuş.
Nasıl out?
Outmuş.
Abi kaç pide verdin?
Ya
Kaç pide verdin? Allah aşkına.
Çeh adamdır.
Burada arkadaşlar üzerimize oynanan bir oyun var. Olsun. Her şeye rağmen geliyoruz. Güzel.
Yok öyle bir şey yok hocam ya. Öyle bir şey yok ya.
Hocam Vieira bıraktı ona. Ya! Adam gerçekten burada Allah'ın yardımıyla oynuyor ya. Geliyorum.
Allah hak.
Oha.
O ne ya?
Gerçekten Messi vardı, senin orada Forlan'ın vardı. Geldi benim Beckenbauer'a kaldı. Hocam Rummenigge Rashford'a. Rashford.
Yo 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 yo.
Ver.
Çok iyi. Ya Puyol senin ne işin var orada? Sen stopersin ya.
Sergen Hoca diyor ya Ozan Tufan futbol. Hayır! Hayır, bir şey anlatıyordum. Karahan.
Ya işte sen şimdi konuşturarak atıyorsun ya, biz de bir şeye daldırdık. İdare et.
Vallahi sen direkt bana daldırdın abi. Bu beni üzer.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hadi bakayım. Abi bir şey söyleyeceğim. Kurtlar Vadisi'ndeki Karahanlı sen misin?
Buyur hocam.
Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç. Sadece kumarı oynatan.
<laughs> Sen buraya benim kalemimi kırmaya gelmişsin. Hayırdır?
Ben değilim ama olmayı isterdim.
Hadi bakayım. İzleyin. Arkadaşlar bu işler fırında tırnaklı pide yapmaya benzemez. Gel buraya.
Hadi.
<laughs> Benzeyebilir.
Basten koş.
Benzeyebilir.
Basten koş.
Ya abi.
Basten yaparsın. Hadi oğlum yaparsın. Ya normal şartlarda bunu yapman lazım.
Abi bu Van Basten nasıl kaçıyor Karahan? Nasıl kaçıyor?
Abi çok yukarı bakıyor ondan.
Öyle mi?
Aşırı, aşırı yukarı baktığı zaman oynayamıyor bu adam.
<laughs> Yana bakması lazım. Ahmet Karahan'dan inciler arkadaşlar.
Yani.
Tam yukarı bakan oyuncularınızı oynatmayın. Dakika 67. Ahmet Karahan maçın skorunu söyle.
Maçın skoru 5-2 5-3 Remzi Kamalak.
Yok ya. Burada 3 gol atayım zaten. Aha gene boşalttırdı bak orayı. Hayır be. Carlos atacağına direkt kaleye atsaydın.
Hadi be.
Tamam. Sakiniz arkadaşlar. Yemeyeceğiz. De.
Hadi bakalım.
Aha, ne yapacaksın? Trivela mı? Ha yok, Beckham'la direkt kaleye vuruyorum şu an. Hocam.
Ya hak.
Hocam çok tehlikeli kullanıyor bu adam. Hocam Gerrard bıraktı Owen'a.
Vur Maldini.
Owen kimse yok, tek başına. Tek başına ki. Adam tek başına. Ha.
O ne ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Abi.
Bu üst üste üçüncü korner mi oldu reis?
Arkadaş biz sana gerekli parayı vermedik mi bana yenil diye?
Bunun gol olması lazım. Ya o
Aa. Abi biz hay dedik ya kurgu yapacaktık hani seni de yenmiş sayılacaktım.
gol ol.
<laughs> Şu hesabına bir baksana, gelmedi mi para?
<laughs>
<laughs> Abi sen ne yapıyorsun?
Reis ben bu topu dışarı atıyorum.
Dördüncü korner ya.
Bitsin bu atak.
Şuna bak ya. Vatan savunur gibi savunmaya çalışıyoruz. Owen. Hoca ya baksana.
Çok.
Tek başına Owen, kimse gelmiyor.
O ne ya?
Tamam. Arkadaşlar sakiniz, sakiniz. Üzerimde büyük bir baskı var. Tamam. Rahat.
Abi fazla da sakin oynama.
İyiyiz.
Şöyle biraz hatalı oyna ya.
Adam gelmiş Antep'in fırınlarından bizim içimizden geçecek. He, la var mı öyle bir dünya? Al.
Hocam. Adamsın. Çeh. Çeh adamsın.
Hadi bak.
Tolga değil.
<laughs> Tolga değil. <laughs> Tolga'nın sana attığı mesajı gördün mü az önce?
Geri yok hocam. Hayır. <laughs> Hayır gördüm.
Sen bana ekledim reis yazmışsın. O da tamam kardeşim yazmış sana.
<laughs>
<laughs> Arda yaş farkı 15. Hayır. Hayır.
Hocam. Tamam devam devam devam.
Ya gidin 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 gidin. Hocam Cruyff.
Ya.
Gerrard'ı gördü. Gerrard, Vieira. Cruyff'u gördü. Hadi oğlum. İnanıyorum size. Şöyle gördü Owen'u. Owen. Şöyle gördü Torres'i.
Ya bu Remzi Kamalak'ın inancına ben de istiyorum ya.
Aga be.
Hadi oğlum Basten.
Arkadaşlar şu saatten sonra kemerleri bağlayın. Abiler kurabiye oldu. Haberiniz olsun. Bana her şey diyecektin. İnancıma laf etmeyecektin. Al.
Dur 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 dur. Oo.
Aga be.
Tamam momentum bende.
Abi.
Aldık bu maçı.
Abi. Çocuklarından dua mı aldın maça gelirken? Düzgünce söyle hadi itiraf et. Hani evlatlarım bana dua edin falan mı dedin ya?
Yani.
Hayır be.
Basten adamdır. Basten adamdır.
<laughs>
Basten Allah belanı vermez. Bu saatten sonra Basten'i sildim.
Hadi bakayım. Hocam. Bak bu şeyden sonra, pozisyondan sonra eğer ben gol atarsam sen gerçekten o kadar üzülürsün ki.
Aynen öyle olur. Uf çok güzel.
Hayır be. Abi saçmaladılar.
Beckenbauer. Müthişsin.
Benim oyuncular da emekçilerden yana benim oyuncular da.
Guardiola sen daha güzelsin. Çok iyi.
Allah'ım Basten'i kaçırıyor. Ben Basten'i bu kadar güzel kaçıran bir adam görmedim aga. Bu Basten'i gerçekten oynuyorsun ha.
Aynen. Ama şimdi bizimki şey ya. Sevgi meselesi hocam ya.
Öyle mi?
Seviyoruz adamı.
Hocam Cafu.
Çok iyi. Devam, devam, devam.
Şuna bak hele, çıkaramadım oyuncu.
Devam.
Hocam inanıyorum. Geldim. Geldim Cafu'ya. Cafu. Şöyle gördü Vieira'yı. Vieira Gerrard'a doğru. Olmadı. Hocam bastırın.
Forlan koş. Müthişsin. Müthişsin. Al. Neyse.
Abicim.
Evet kral.
Sen bu oyunu oynuyorsun. Sen bu Basten'i oynuyorsun.
Eline koluna sağlık.
Seni tebrik ederim. Harikulade oynadın. Gerçekten çok baskılı oynadın. İstatistiğe baktığımızda da müthiş bir adamsın.
Allah razı olsun reisim.
Valla ben ilk...
De ben buna bir dipnot düşeceğim.
Heh.
Benim bu oyunumun baş yaratıcısı Remzi Kamalak'tır.
Estağfurullah abi.
Yani sen bu oyunla ekstra bir gurur duyman lazım.
Eyvallah abi ya, hoşuma gidiyor. Şöyle bir durum var. Hani şu yönün hoşuma gidiyor. Ekip arkadaşlarımızla burada maç yapıyoruz. Senin gibi saygıdeğer arkadaşlarla. Sizin böyle güzel futbol çıkarmanız beni mutlu ediyor. Çünkü biz beraber çok fazla çalıştık. Çok fazla fikir aldık, fikir verdik.
Aynen.
Hatta şunu söyleyebilirim. Ben bir hocayı seçiyorsam, eğer beğeniyorsam 10 kişi birden direkt o hocaya geçerdik. Yani öyle düşünün. Öyle bir ekip. Ben şunu diyorsam yapardık. Ahmet abi bir fikir verirdi, onu yapardık. Bu şekilde Ahmet abinin de gelip burada beni gerçekten hani tabiri caizse sahaya gömmesi beni gururlandırır.
Boynuz kulağa geçer derler.
Eyvallah abi, sağ olasın. Güzel.
Biz pek geçemedik estağfurullah. Haddimize değil ama yani bu oyunumuzun baş yaratıcısı Remzi Kamalak'tır.
Canımsın abi, varlığın yeter.
Eline koluna sağlık.
Ama böyle güzel sözlere beni kandıramazsın. Bunun intikamı gelecek arkadaşlar. Bunun intikamı gelecek.
<laughs>
<laughs> Elinin hamuruyla gelip burada YouTuber tokatlayamazsın Ahmet Karahan.
Şimdi başkan orada bir ton laf ettim. Boşa mı laf ettim onları?
Doğru söylüyorsun abi.
O kadar övdüm boş etmedik herhalde.
Baba bu adam emekçidir, işçinin hakkını verir.
<laughs> Allah razı olsun. İşinin hakkını vereceksin.
<laughs>
<laughs> İnceyi Hasan abi bilir.
Ya, İnceyi anlayanlar anladı. Abicim videoma <laughs> geldi ya.
<laughs>
Videoma geldiği için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun reisim. Eyvallah sağ olasın.
Eyvallah abi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, ayrıca de Ahmet abiyle maçların devamını gelmesini istiyorsanız, özellikle bir intikam videosu gelsin istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.